Merhaba arkadaşlar. Evet, güzel bir gün oldu. Coştu endeksimiz. Doların etkisiyle de yukarı yönlü hareket devam etti. Benim bakın Fibonacci hedefime ulaştı sonunda ve hatta üstünde kapattı. Şurayı görüyorsunuz. Şöyle aşağıya doğru indirelim. Artık ekrana sığmaz oldu. Şimdi artık 1850'ye dikkat edeceğiz. 1850-51. Eğer bunun üstünde kalmaya devam ederse endeks hedefimiz 1929 olacak arkadaşlar. 1929 hedefteki son noktamız. Şöyle bakarsak şuradan çizmişiz. Yükselen trend maksimum noktaya ulaşmış olacak arkadaşlar. Gayet güzel. Sabahleyin boşluklu açtı. Yarın aşağıya gelirse 15 dakikalıkta şu boşluğu kapatmaya gelebilir. İzleyeceğiniz yer burası 1811. Aynı zamanda beyazın olduğu yer. Buraya kadar bir sarkıp isterlerse buradan tekrar alırlar. Yok almayacaklarsa 1851'e kadar getirir. Buradan tekrar alır ve 1920'lere doğru götürür. Viop da hedefimize ulaştı. Hatırlayalım Viop'taki hedefimizi bakın. Sabahleyin söylemiştim. Buradan bir kırılımla alırlarsa sabahleyin dün geceki videomda yukarıya yönlü gider ve buradaki nihai hedefimiz olan 2047'ye de ulaşır demiştim. Evet, nihai hedef 2047'ye de ulaştık. Bugün itibariyle görülmüş oldu bu hedefim. Yaklaşık olarak şu 120'li dakikalıklardan itibaren alım pozisyonu açılabilir dediğimiz seviyeden bakın şurası 1530'luk seviye 2030, yaklaşık 500 puan arkadaşlar. Oldukça iyi bir marj demektir. Bunu değerlendirebilenlere afiyet olsun diyorum. Şimdi buradan eğer yarın 2047 üzerinde kapanışlar yaparsa unutmayın, cuma günleri genelde satış geliyor. Yarın perşembe. Yarın 2047 üzerindeki kapanışlar 2145'e kadar, yani bir 100 puanlık daha yükseliş söz konusu olur. 100 puanlık yükselişin üstünde tekrar analiz yapmaya çalışacağım. Öyle söyleyeyim. Tekrar çizeceğiz. Oturacağız. Yeni hedefler vereceğiz. Ama bunun için 2145 üzerinde kapanışı görmemiz lazım. Emin olmak için. Bakın onsta doları geçiyorum artık. Dolar değerlendirme dışı biliyordunuz zaten aylık grafiğimin ne olduğunu konuşmuyorum. Onsa bakalım. Ne yapmışlar haftalıkta? İnternet kopuyor. Evet, şu an bağlı. Ons'ta ne yapmışlardı? Uzun vade grafiğimiz bakın kanalın içinden aldılar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kanalın içinde tutmak istemiyorlar. Çünkü kırdılar bir kere. Bu düşen kanalın içine tekrar girmek istemiyor. Çok zor kırdı çünkü.
Hala 1777 destek konumunda. Bu haftayı bunun üzerinde kapanırsa önümüzdeki hafta izleyeceğimiz yer 1771 olur. O zaman da zaten ikili dip yapıp buradan yukarı hamlelerini tekrar başlatabilir ons tarafı. Burada da 15 dakikalığın üzerine çıkmaya çalışıyor şimdilik. Bitcoin hala aynı yerde, istediğimiz düşeni kıramadı. Yine bir atak yaptı. Bugün müydü bu atak? Dün. Bugün yaptığı ataklardan birisi buydu saat 4'te. Ama yine 200 diye takıldı, kanala takıldı. Ve maalesef üstünde duramayınca da arkadaşlar tekrar aşağıya geldi. Bakalım ne yapacaklar. Tekrar buralara gelir mi? Gelebilir. Onu söyleyeyim size. 53.781 seviyesini tekrar test edebilir. Buradan tekrar kalkışla bu sefer kırar diye düşünüyorum. Ya da buradan direkt kıracak. Ama şu anda hala alım pozisyonu açmak için erken. Onu söyleyeyim size. Evet, Bitcoin'den sonra takaslar sorulmuş. Bir arkadaşımız takasları sormuş. Arkadaşlar takaslarda artış vardı. Yabancı takaslarında ama şu 4-5 gündür azalış var. Ayın 22'sinden bu yana arkadaşlar yaklaşık bir haftalık bir süreçte bir azalma var. Ama Fibonacci'de bu azalma seviyesi bakalım kırılacak mı, ona bakalım bir. Takaslarda şu anda destek konumunda bulunan seviye arkadaşlar 41, %41.91. Yani buraya kadar da sarkma olabilir. Yabancılar buraya kadar satış yaparlarsa buradan tekrar alımla borsayı yukarıya sürebilirler. 44 seviyelerine kadar çıkartabilirler. Hazırda dolar yükseliyorken dolar bozdurup borsada hisse senedi alımı yapıp şuraya bakar mısınız? Tarihi dibinde yaşıyor arkadaşlar yabancı takası. Oldukça aşağılarda bulunmaktayız. Sasa sorulmuş. Bakın 15 dakika 200'lükten kalktı. Görüyorsunuz. Dolu dizgin gidiyor. Bunda en son verdiğim hedeflerden birisi herhalde şuydu. Bakalım. Bu dibi yaptıktan sonra bakın Hektaş'taki gibi bunun üstündeki kapanış direkt nereye götürdü? Önceki tepesine. Önceki tepenin üstündeki kapanışlarda arkadaşlar 46'ya kadar götürdü. Bundan sonraki hedefiniz 49, 63, 78, 87. Geri çekilmeler Sasa'da nereye kadar sürebilir? Ana stop 40.28. Ana stop 40.28. 40.28 kırıldıktan sonra, gerçi burada da 41 varmış. Zaten 15 dakikalığı kırarsa bu 40.28'e kadar da sarkma yapabilir. Onu söyleyeyim. Tekrar güncelleyelim verileri.
Bir eksiklik var. Açmadığımız için evet. 200 günlükten kalktı ve uçtu. Ne kadarlık bir artış yapmış? Yaklaşık %50 yaptı bütün hisseler. Bakalım şuradan 26, 46. Yani bu neredeyse arkadaşlar %100 yapmış Sasa. Her zamanki gibi arkadaşlar BIST'in yükselen yıldızı. Hiç bırakmıyor öncülüğü. Ve sürekli yükseliyor zaten. Bu krizlerden çıkışta borsanın yükselmesiyle birlikte yükselen hisselerden bir tanesiydi. Hedeflerini verdim. ODAŞ görüyorsunuz mesela, bakın ODAŞ'a bakın. Bu önceki tepesine gidecek de onu geçecek de %100 yapması lazım. Çok kritik bir yerde duruyor. 15 dakikalık ve 120 dakikalık bakın. Bir rally başlatmaya çalışıyor. Her seferinde kafasına çakmışlar arkadaşlar. Bir türlü çıkartamamış kendisini şu cendereden. 120 dakikalığın üstünde tutunuyor. Burada tutunmaya devam ederse sorun yok ama burası kırılırsa geleceği yer bakın şurasıdır. Yani 1.46. Olası bir satışta arkadaşlar 1.50 bakın tutmuş. 4 saatlik 200'lük var. Olası bir satışta 1.50 ve 1.49, 1.46 görülebilecek noktalar. Temkinli olmakta fayda var. Ama yarın buradan kalkarsa da yukarı yönlü ilk gideceği yerlerden bir tanesi 1.65 olur. 1.65'ten sonra da 1.71'i görebilirsiniz. Şuradaki 1.63'e takılmış. Eğer 1.63'ün üstünde kalıcı olursa haftalık kapanışını da orada yapabilirse önümüzdeki haftada 2.34'lere doğru bir yolculuk başlatabilir. Evet, benzer yükselişi Anadolu Grubu Holding'de görüyoruz. Ben geçen akşam zaten bununla ilgili yorum yapmıştım. Tekrar yapalım. Madem kaçırdınız o videoyu. Bakın benzer hareketler bunda da söz konusu. Gideceği hedefleri söylüyorum. Eğer borsa yükselmeye devam edecekse 1920 kırılıp yukarı yönlü hareketleri göreceksek 43, 57, 72, 81 buralara da ulaştığını görebilirsiniz. Ama birine ulaşmadan diğerine ulaşacağını söylemek çok bence acelecilik olur. İlk ulaşacağı hedef 43. 43'ün üstündeki kapanışlar 57.93'e taşır. Akolü.
Aşağıya geldiğinde nerede takılır? Aşağıya geldiğinde arkadaşlar görebildiğim en yakın seviye 33.92 önceki tepesi. 15 dakikalığa bakalım bir de. Evet, burada da en kısa stop arkadaşlar 37.94 ve 37.04. Şu ralliye bakar mısınız? Dolu dizgin gidiyor. İşte 15 dakikalıkta böyle bir hisse yakaladığınızda arkadaşlar bırakmayacaksınız. Bu kırılana kadar devam etmekte fayda var. Çünkü daha bunun nereye kadar yükseleceğini verdiğim hedeflerde gördünüz zaten. Pegasus sert bir satış yemişti. Evet, 120'likten kaldırdılar. Bakalım. Evet, 120'liğe kadar gelmişti. Buradan bir kalkış yaptı. Düzeltmeye kadar gelmesi gerekiyordu. Ben geçen de analiz yaptığımda bunu ifade etmiştim. Bakalım düzeltme seviyesine ulaşmış mı? Evet, istediğim seviye burasıydı. Buraya kadar getirmemişler. Çakmışlar arkadaşlar. %50 Fibo seviyesinden aşağıya. Şu anda alım seviyesi olarak yine 120 dakikalığı kullanabilirsiniz. 87-88. Ya da 15 dakikalığın üzerinde madem. Ama altına sarkmış olması gerekiyor mu? Bir dakika arkadaşlar, tekrar güncelleyelim. Şu an güncel gibi gözüküyor. Evet, 15 dakikalığa tutunmuş. Kapanışta vermişler. 92.57 yarın kırılırsa 90.23'e indiğini görürsünüz. Eğer 90.23'ün üstünde kalabiliyorsa buradan da alınabilir ama bence en iyi alım noktası yine 88 seviyesi. Gelirse oradan almakta fayda var. Dolar niye hareketlendi gecenin bu saatinde anlamak zor. Bakın birden bir tepki verdiler. İlginç. Dolar endeksinde mi artış var? Yok, burası da normal. İlginç bir şeyler oluyor ama anlamak zor artık. Yorum dışı. Evet, boş fren. Bakın boş fren 15 dakikalığın üzerinde tutunmuş. Rallisi devam ediyor. Bunun üstünde kaldığı müddetçe arkadaşlar hareket yukarı yönlü devam edecektir. 918'i stop kabul edip beklemeye devam. Nereye kadar gider? Önünde hiçbir engeli neredeyse kalmamış. Ortaya yakın bir alım var. Şimdi nereye gideceğine bakacağız beraber.
Evet, bunun da normal şartlarda bu tepeyi görmesi gerekiyor. Şu dip seviyeden kalktıktan sonra ilk gideceği yer aslında bakın 1173 olmalıydı. Çok daha aşağılarda arkadaşlar. Endeks gitmeye devam ederse bunların da gittiğini görebilirsiniz. Ama endekste çakarlarsa arkadaşlar bunlar da nasibini alır. Onu söyleyeyim. 1173 geçildikten sonraki hedefi 1420, sonra da önceki tepeler olur. Egeen ne yapmış? Bakın Egeen önceki tepeye ulaşmış. Şöyle çizersek benzer hareketi burada görüyoruz. Bakın 200 günlük kırılmış, onay alınmış. 618 Fibo değeri kırılmış. Üstünde kapanış ve şimdi gideceği seviye 1839. 1839'u geçtikten sonra da bakın Anadolu Grubu Holding'deki gibi, Sasa'daki gibi yeni hedefler gelecektir. Ama bu tamamen kağıdın o esnadaki performansına ve endeksin performansına bağlıdır. Şimdi bir de coin tarafında sorulan iki tane coin vardı. Onlara bakalım. LTC sorulmuş. Şu anda satış yediği için arkadaşlar BTC tam da düşenden, bunlar da bakın hemen etkilenen coinler. Hepsi etkileniyor ufak tefek. Şu an kısa vade 15 dakikalık üzerine atması lazım. Düzelebilmesi için atması gereken seviye arkadaşlar 208.8. Bunun üstüne atış yaparsa sonrasında takılacağı direnç 212.7 olur. 212.7 üzerinde kalabilirse arkadaşlar kurtulmuş olur düşüşten. Nereye kadar gider ona bakalım. Evet bakın o sert düşüşte günlük 200'lüğe kadar geri çekilmiş. Gideceği seviye de şu olur. Şuradaki fiboları baz alabilirsiniz kendiniz için. Yeni direnç söylediğim 212'nin üstünde gideceği seviyeler bakın 225, 238, 252, 271. Bu seviyelerin her birisine tekrar ulaşabilir. Ta ki 295'e kadar. Ha 295 kırılır mı? Olası bir kırılma durumunda gideceği hedefleri de şöyle koyayım. Bunları da göz önünde bulundurursunuz. Bir de LTO sorulmuş. Bakın bu da bu 15 dakikalıkta mesela daha sağlam durmuş. Görüyor musunuz LTC'ye göre? Gelmiş 15 dakikalıktan onayını almış, 120 dakikalığı kırmış. Şimdi buraya bir onaya gelebilir 0.50 seviyesine. Burası kırılmadığı müddetçe yön yukarı. 0.50 üstünde kaldığı müddetçe gideceği seviyeyi çizelim. Hemen Fibo'ya atalım. Bize söylesin. Bakın ilk seviyeye ulaşmış 0.53, 58, 63, 67, 73, 81 ve olası sert yükselişlerdeki hedefleriniz arkadaşlar bunlardır.
Hepinize bol kazançlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.